Merhaba arkadaşlar. Bir üçgenin iç açıları 4, 6 ve 8 ile doğru orantılı ise bu üçgenin dış açıları hangi sayılarla orantılıdır? Arkadaşlar, açılar 4K, 6K ve 8K olsun. Bunların toplamı üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için 180 eşitleriz. 18K toplamı 18K eşittir 180'den K eşittir 10 bulmuş oluruz. Dolayısıyla üçgenimiz iç açıları 4K'dan 40, 6K'dan 60, 8K'dan 80 olmuş oldu. Dış açılar 120, 100 ve 140 olmuş olur. Şöyle sırasıyla yazalım. 4K olanın dış açısı 140, 6K olanın 120, 8K olan 80 derecenin de 100. Hangi sayılarla orantılıdır? 140, 120 ve 100 ile orantılıdır. Tabi şıklarda bu olmayacak. Bunların en sade hali olur. Hepsini 10'a bölersek 14, 12, 10. Hepsini 2'ye bölersek 7, 6, 5. Sırasıyla 7, 6, 5 ile doğru orantılıdır dış açıları. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.